Ben orada kaldı bedenim, uçamadım ben. Eğilme sen indirme başını dik tut. İnadına emek, inadına barış, inadına özgürlük, inadına aşk. Eğilme sen indirme başını dik tut. İnadına emek, inadına barış, inadına özgürlük, inadına aşk.
10 Ekim 2015'te yaşamını yitiren 104 insan için bir dakikalık saygı duruşu düzenlendi.
Ben 1995 yılında gözaltında kaybedilen Hasan Ocak'ın abisi Ali Ocak. Adalet beklentisi tüm yurttaşların temel talep haline gelmiştir. Gözaltında kaybetmelerden pek çok bölgeye yayılan katliamlara, iş cinayetlerinden kadın ve çocuk taciz tecavüzlerine, aydınların susturulmasından akademisyen kıyımına kadar pek çok kesimi kapsamaktadır. Biri karşılanmadığı için diğerleri de karşılanmıyor. Suruç katliamında adalet sağlanmadığı için Ankara Gar katliamında da sağlanmadığı gibi. Dahası hakikat karartılıyor, suçlar korunmak isteniyor. Bu cesaret adalet arayanların dağınıklığından arınmaktadır. 10 Ekim Ankara Gar katliamının tüm sorunların açığa çıkartılması, cezalandırılması her vicdanlı yurttaşın beklentisidir. Bizler sahip çıkar, ısrarla takip edersek suçlular hak ettiği cezayı alabilir ancak. Katledilen 104 yurttaşımızın isim listesi içimizi yakıyor. Bu katliamı yapanların ve onların koruyanların cezalandırılmasını
Ankara katliamının barış güvercinlerin katledildiği katliamdan bu yana 2000 gün geçti. 2000 güne rağmen halen gerçek sorunlar açığa çıkarılabilmiş, adalet sağlanabilmiş değil. Aksine adalet arayanlar, aileler, avukatlar ve bu katliama tepki gösterenlerin gözaltına alındığı, yargılandığı, davalar açıldığı bir süreç yaşıyoruz. Ama tüm bu baskılara rağmen bizler adalet arayışımızı sürdürmeye, katledenleri açığa çıkarmaya, gerçek sorunların açığa çıkarılması için adalet mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.
10 Ekim Vahşi IŞİD katliamının 2000. günündeyiz ve maalesef gerçek katiller yakalanmadı. 10 Ekim günü tüm miting katılımcıları büyük bir neşe, barış ve insan hakları anlayışıyla yürüyordu ve maalesef aralarına dalan iki intihar bombacısı onlarca kişinin katline neden oldu. Bu büyük bir katliamdı ve hukuken hesabı sorulmadı. Daha doğrusu sorulmak istenmedi. Gerçek azmettirenler bulunmadı. Haklarındaki Yargıtay süreçleri hala 4,5-5 yıldır sürüyor ve dosyalar hakkında bir karar verilmiyor. Daha doğrusu verilmek istenmiyor. Gizli, karanlık ilişkiler açığa çıkartılmak istenmiyor. Bunu yapan failleri çok iyi biliyoruz. Gizli, karanlık ellerin yargıya nasıl müdahale ettiğini, bu cinayetin nasıl işlenmesine göz yumulduğunu çok iyi biliyoruz ve bunları kesinlikle unutturmayacağız.